Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle Minecraft parkur haritası oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak bu haritayı ben yaptım, yapımcısı benim. Burada basit kurallar koydum. Yani bu, bu kuralların dışına çıkmayacağım arkadaşlar. Bu kurallara uyacağım. Şimdi e, arkadaşlar ilk olarak kendimi tanıtayım. E, söylediğim gibi adım Caner, soyadım Şafak arkadaşlar. E, nasıl diyeyim? on üç buçuk on dört yaşındayım. Ee, Bod- Muğla Bodrum'da yaşıyorum arkadaşlar. Bu video ilk böyle tanıtım videosu gibi olacak. Böyle vlog yerine böyle yaptım arkadaşlar. Bu videoyu yaptım. Ee, bir de arkadaşlar videonun başında gördüğünüz gibi intro var arkadaşlar. O introyu sağ olsun Umut e, arkadaşım yaptı. Ee, şey onun kanalının adını da e, aşağıda atarım. Onun da videoları var. Ee, on, onun videolarına da bakarsınız arkadaşlar. O da bilgisayarla ilgili videolar çekiyor arkadaşlar. Ee, şu an sekizinci sınıftayım arkadaşlar. Şimdi yani video fazla uzamasın. Nasıl diyeyim? Yani internet sorunu var arkadaşlar. Videoyu atamıyorum. Böyle. Yani e, internet çok uzakta. Böyle otelin, otelin internetine bağlanıyorum arkadaşlar. E, kaç böyle e, nasıl diyeyim? on beş dakika e, on beş dakikalık videoyu atamıyorum, böyle iki saat falan diyor. Yani normalde çok kısa bir sürede atmam lazım. Yani e, internet alacağım. Yakında eve internet alacağız arkadaşlar. O zaman daha sık video atarım, daha güzel videolar atarım arkadaşlar. Şimdi yani oynayak. Oynayak yalnız, oynayalım. Hop. Merdiven hiç yapamıyordum ben az önceden. Hop, yani yapamıyorum merdiveni. Hmm. Yalnız arkadaşlar e, like atarsanız, yorum atarsanız sevinirim. Ve böyle videolar istiyorsanız e, beğenin, yani daha çok e, böyle yorumlarda falan yazın arkadaşlar böyle video istiyorsanız. E, Nasıl diyeyim? Ee, ne diyecektim ben ya? İşte böyle e, böyle ben şey oynarım arkadaşlar, böyle e, Minecraft Survival oynarım, Minecraft Multiplayer oynarım arkadaşlar. Arkadaşlarımla birlikte falan böyle. Sonra server, e, internet ke- kendi internetinden arkadaşınla oynama, yani aynı internete bağlanmadan oynama programı var arkadaşlar Minecraft serverda. Onun programını şey yaparım. O yedi gün kullanabiliyorsun zaten. Ee, o da yani bir sonraki videoda belki onu çekelim ve e, oynayabileceğim arkadaşlar, yani oyunlar, ben şu an zaten iPad üzerinde oynuyorum. Daha henüz bilgisayarım yok. Ee, diyeyim. Ee, şey alırsam, bilgisayar alırsam bilgisayardan bilgisayardan da atarım arkadaşlar video. Ee, bilgisayardaki oyunları falan oynarım. Oyun indirmeyi falan şey yaparım. Crackli oyun indirmeyi falan. Ee, ondan sonra iPad'de oynayabileceğim oyunlar, yani Minecraft var. Minecraft e, Skyblock falan oynuyorum. Minecraft multiplayer falan arkadaşlarımla oynuyorum arkadaşlar. Ee, nefes kaldım. Ondan sonra The Survivor oyunu var arkadaşlar. Ee, The Survivor var. Başka şey var. Ee, adı nedir? Ay nerede ay? Ne, ne tarafa gidiyor ay? Yukarı çıkıyor. Tamam, daha akşama çok var. Ee, sonra rad, e, Radiation Island diye bir tane oyun var. O da güzel bir oyun. Onu da oynarım. Sonra Don't Starve e, oynarım. Don't Starve videosu çekerim. Başka şey oynarım arkadaşlar. Ee, adı nedir? Bak pil bitiyor ya. Adını unuttum bak. Ha, Modern Combat beş oynarım. Ee, sonra ne bileyim. Ya yaparım bir şeyler işte. Siz anlayın yani. Şarjım azalıyor yani. Dur bir dakika. Kaç dakika olmuş? sekiz yok. altı dakika falan olmuş arkadaşlar. Şimdi ben gideyim bitireyim oyunu. Ya bitirmek için uğraşacağım yani. Şu il- ileriye gideyim, uyuyacağım arkadaşlar. Yani spawn nokta mor olacak. Checkpoint gibi işte. O yüzden yaptım. Ve arkadaşlar, yani isterseniz parkur haritası yapabilirim. Biz ya daha çok yapabilirim. Daha uzun yapabilirim. Daha zorlu yapabilirim. Sonra değişik falan yapabilirim öyle. Multiplayer parkur haritası yaparım arkadaşlar. Çift taraflı falan öyle. O da güzel olur.
Tamam, burası değil mi? Aynen. Burada bir ilk olarak uyuyalım arkadaşlar. Checkpoint olsun. Evet. Güzel. Şimdi bitirelim oyunu. Ya İnşallah sesim kötü çıkmıyordur ve videoyu kötü çekmiyorumdur arkadaşlar. Olabildiğince iyi çekmeye çalışıyorum videoyu. Ee, hop. Dur. Aa, tutunamadım ya. Orada hemen shift'e bassam. Shift demişim ya. Eğilsem hemen orada şey yapabilirim. Ya elimle yanlışlıkla mikrofonu kapatıyor olabilirim arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Ve çok fazla ses geliyor olabilir. Yani ekranda dokunma sesi, mik- e, mikrofon e, cızırtısı falan gibi bir şey. Ee, hadi ya, şuraya atlayamıyorum ya. Oh. Hop. Hadi. Evet arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu ilk videomda tanıtım videosu gibi bir şey oldu arkadaşlar. Yorum atmayı, like atmayı, ee, like at, yorum atarsanız, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.